Merhaba arkadaşlar. Öncelikle çay kahve satışlarını ayrı ayrı yazalım. Çay satışlarını küçükten büyüğe sıralayalım. Değerlerimize bakarsak sekizimiz var, dokuz var, on değeri, bir tane daha on değerimiz var burada. on bir değerimiz var, on bir değerimiz var, bir de on iki değerimiz var. Kahve değerlerine bakacak olursak en küçük değerim dört. Daha sonra beş değerim var, bir tane daha beş değerim var. Daha sonra iki tane altı değerim var. Bir tane yedi değerimiz var. Bir tane de dokuz değerimiz var. Şunu biliyoruz. Bu çay bahçesinde eski adisyon fişi çıkarılmadan önce satılan çay sayılarıyla oluşturan veri grubunun medyanının bu fiş çıkarıldıktan sonra değişmediği biliniyor. Çıkarılmadan önce durumumuz bu. Çıkarılmadan önce medyanımız yani ortancamız ondur. Çıkarıldıktan sonra da yine medyan on olacakmış. Yani medyanın on olabilmesi için biz bir tane terimi çıkardığımızda iki tane terimden işlem yapacağımız için on ve onu almamız gerekiyor. Yani on ile on sayısı ortada olacak. O zaman bizim sağ taraftan bir değeri çıkartmamız gerekiyor. Yani çıkarılacak olan eski adisyondaki değerimiz on bir, on bir ya da on iki değerlerinden bir tanesidir. İkinciye bakıyorum. Eski adisyon fişi çıkarılmadan önce satılan kahve sayılarıyla oluşturulan veri grubunun ortalamasının bu fiş çıkarıldıktan sonra değişmediği biliniyor. Ortalamayı hesaplayalım. dört, beş daha dokuz, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz üç, kırk iki. kırk ikiyi yediye bölersek ortalamamız altı. Ortalama altı. Bir tanesini çıkardığımda ortalamam değişmiyorsa demek ki çıkardığım değer de altıya eşittir. Yani on bire altı olabilir eski adisyon ya da on ikiye altı olabilir. on ikiye altı değerim baktığımda yok. on ikiye beş var burada ama on bire altı değerim var. on bire altı yani dört numaralı adisyon çıkarılmıştır. Cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.